Bir başka sözünde şöyle buyuruyor. Bizim yolumuza atan bizdendir. Attıran bizden değildir. Bu çok önemli bir sözdür. Atan bizdendir. Ne demek bu? Sen bu yola gelip gidiyorsun ama bazen bu yoldaki derviş kardeşlerin ya da hizmet edenin hakkında kötü şeyler söylüyorsun. Bu adamı bile biz yalnız bırakmayız. Sahipleniriz, terk etmeyiz, kovmayız diyor. Atandır bu. Bizzat kendisi bu yola atıyor. Bu yola atan dahi bizdendir, onu sahipleniriz, bırakmayız. Kötü ahlakını düzeltmesi için yardımcı oluruz diyor. Ancak attıran bizden değildir. Etrafında herhangi insanlar, herhangi münafık gönüllü, hasta yürekliler, Allah'ın yoluna, Allah'ın hizmetine fitne sokmaya çalışırlarsa, arkalarından konuşup laf atmaya çalışırlarsa sustururuz. Eğer derviş bunu susturamıyorsa orayı terk eder. Terk etmiyorsa ve bu yola, Allah'ın yoluna, hizmetine, mescidine attırmaya devam ediyorsa o derviş değildir, bizden değildir o. Mübarek öyle söylüyor. Etrafımızda herhangi bir veliye karşı, Allah'a hizmet eden herhangi bir garibe karşı bir fitne çıkartılmaya çalışıldığı zaman susturacaksın, attırmayacaksın. Gücün mü yetmiyor? Terk edeceksin. Çünkü susarsan ve terk etmezsen sen de onlardansın demektir. Bu yüzden mübarek diyor ki atan bizdendir. Kusurlu musun? Sen mi söylüyorsun benim hakkımda? Bana kötü mü diyorsun? Sen yine bizdensin. Ama kötü dedirtiyorsan sen bizden değilsin. Burada ince bir ilim vardır.